A, K, ak, ak, A, K, A, K, ak, ak, A, K, ak, ak, A, K, ak, A, K, ak, E, K, ek, ek, E, K, ek, ek, E, K, E, K, ek, ek. Çocuklar, buradaki K harfini biraz daha ince duyabilirsiniz. Ek şeklinde. Çok normal. K harfi bazen biraz kalın, bazen de biraz ince okunur. Buna kulağımız alışsın. E, K, ek, E, K, ek, İ, K, ik, ik, İ, K, İ, K, ik, ik, İ, K, ik, İ, K, ik, İ, K, ik, O, K, ok, ok, O, K, O, K, ok, ok.
O, K, ok. O, K, ok. K, A, K, A, K, K. Dikkat edin, K harfini söyledikten hemen sonra A'yı söylüyorum. K şeklinde hecemiz oluşuyor. K, A, K, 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 A, K, K. K, A, K, K, A, K, K, A, K, K, E, K, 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 E, K, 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 E, K, K, E, K, K, E, K, K, I, K, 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 I, K, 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 I, K, K, I, K, K, I, K, K, O, Ko, Ko, K, O, Ko, Ko.
K, O, Ko, K, O, Ko, K, O, Ko. K hecesini artık öğrendim. K'yi tek seferde söyleyip hemen arkasından K harfini birleştiriyorum. K, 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 kek, kek, K, K, kek, kek, K, K, kek, K, K, kek. Ki hecesini az önce öğrendik. Artık bunu görünce ki diyoruz. İ, ki, İ, ki, iki, iki, İ, ki, iki, İ, ki, iki, ki, k, ki, k, kik, kik, ki, k, kik, kik, ki, k, kik, ki, k, kik. K hecemi öğrenmiştim. Kik hecesini de öğrendim. Artık heceleri biliyorsunuz ki tek seferde söylüyoruz. K, kik, K, kik, kekik, kekik, K, kik, K, kik, kekik, kekik.
K, kik, kekik. K, kik, kekik. K hecesini öğrendim. Tek seferde K diyorum. K, N, K, N, kan, kan. K, N, kan. K, N, kan. Kan hecesiyle şimdi bir isim oluşturuyoruz. Dikkatlice izleyelim. O, kan. O, kan. O, kan. Okan. Okan. O, kan. O, kan. Okan. Okan. O, kan. Okan. O, kan. Okan. Şimdi öğrendiğimiz hece ve kelimelerle bir cümle oluşturuyoruz. Okuyalım. O, kan. İ, ki, kek, al. O, kan. İ, ki, kek, al. Okan, iki, kek, al. Okan, iki, kek, al. To, ka, to, ka, toka, toka. To, ka, to, ka, toka, toka.
To, ka, toka. To, ka, toka. İl, ke, il, ke, ilke, ilke. İl, ke, ilke. İl, ke, ilke. Cümlemizi okuyalım. İl, ke, to, ka, tak. İl, ke, to, ka, tak. İlke, toka, tak. İlke, toka, tak. İlke, toka, tak. Ka, an, ka, an, kan, kan, ka, an, ka, an, kan, kan. Ka, an, kan. Ka, an, kan. Ka, an, na, ne, ek, ti. Ka, an, na, ne, ek, ti.
Kaan nane ekti. Kaan nane ekti. E, kin, o, i, nek. E, kin, o, i, nek. Ekin, o, inek. Ekin, o, inek. E, la, lale, ek. Ela, lale, ek. Ela, lale, ek. Ela, lale, ek. O, kan, nane, kekik, ek. O, kan, nane, kekik, ek. Okan, nane, kekik, ek. Okan, nane, kekik, ek. Ka, an, i, nek. At, ot, lak, ta. Ka, an, i, nek. At, ot, lak, ta. Kaan, inek, at, otlakta. Kaan, inek, at, otlakta. Şimdi Okan metnimizi okuyalım. Benimle birlikte siz de seslice tekrar edin. O, kan. O, kan. O, na, ne. O, kan. E, li, ne. Na, ne. Al.
Kokla, o, kan, kokla, o, kan, il, ke, i, le, na, ne, ek, Okan, Okan, o, nane, Okan, eline, nane, al, kokla, Okan, kokla, Okan, ilke, ile, nane, ek. Bir metni veya cümleyi akıcı okuma yapana kadar bolca çalışmamız gerekir. Çünkü akıcı okuma yapabildiğimizde daha iyi anlarız okuduğumuz şeyleri ve anladıkça daha çok keyif alırız. Bunu siz de fark edeceksiniz. Bolca çalışmaya devam ediyoruz. Benimle birlikte siz de okumaya çalışın. Okan, Okan, o, nane. Okan, eline nane al. Kokla, Okan, kokla. Okan, ilke ile nane ek. Gördüğünüz gibi akıcı okuma yaptığımızda burada ne anlatmak istediğini çok daha rahat anlıyoruz. Ve böylece okuduğumuz şeyden daha çok keyif alıyoruz. Dersimiz bitti çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar.